Herkese merhabalar. Size burun estetiği içerisinde burun kemiğinin nasıl şekillendirildiği hakkında bu videoda bilgiler vereceğim. Bu konuda bize çok sorular geliyor. Çok ciddi kafa karışıklıkları var hastaların. Hocam kemiği kırıyor musunuz, törpülüyor musunuz, piezo nedir? Çok ciddi sorular ve kafa karışıklığı var. Bu videoda size ben kendi pratiğimde bunu nasıl yaptığımı size anlatacağım. Öncelikle burun estetiğinde hastalarımızın çoğunda bir kemik kısmında yükseklik oluyor ve bizim bu kemiğe mutlaka müdahale etmemiz gerekiyor. Çok milimetrik yüksekliklerde buraya yaptığımız sadece ufak bir törpü işlemi bizi kurtarabiliyor. Fakat e, hastalarımızın çoğunda biz burada yüksek bir kemerle karşılaşıyoruz ve bu kemeri aldığımızda burada ciddi bir e, açıklık oluşuyor. E, kabaca düşünecek olursak burnumuzu biz tepe gibi değerlendirebiliriz. Biz bu tepenin üstünü aldıkça üzerinde geniş bir düzlük oluşuyor ve bu düzlük de karşımıza düz ve geniş bir burun olarak karşıya çıkıyor. Ve biz bu yüzden bu tepenin yan duvarlarını daraltarak bu kemik çatıyı hem kapatmalı hem de daraltmalıyız. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Size şimdi bunu bir şekil üzerinde göstereyim. üç D maketimizin üzerinde size nasıl bir işlem yaptığımızı anlatacağım. Biz öncelikle kemerimizi törpülemeyle ben başlıyorum. Üzerinde bu kemik parçasını burayı yavaş yavaş törpüleyerek alıyoruz. İstediğimiz yüksekliğe kadar indiriyoruz. Biz buradaki kemiği aldıktan sonra bu şekilde burada bir açılmamız oluyor. Şu şekilde bu kemik buradan ayrılıyor ve bizim burada hem geniş hem de üzeri boş bir alan elde ediyoruz biz bu bölgede. Peki bu düzlüğü nasıl kapatacağız? Bir de söylemek istediğim, kemik kırma gibi bir işlem yapmıyoruz burada. Biz buradaki elimizdeki kalan kemikleri şekillendiriyoruz. Kemiğin üst kısmından ve yan kısmından birer kesi yapıyoruz. Kesi yapacağımız yerleri işaretleyeceğim. Bu kemeri aldığımız noktanın üzerinden bu şekilde aşağı doğru ve buradan da burnunuzun deliğine doğru bir L şeklinde bir kemik üzerinde bir kesi yapıyoruz. Herhangi bir kırma işlemi olmuyor. Burada küçük elimizdeki minik testerelerle kemiklerde bir kesiler oluşturuyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi önce yukarıyı kesiyoruz. Yukarıdaki kemiğimizi ayırıyoruz. Sonraki işlemde de bu aşağı doğru giden kısmımızı yine elimizdeki küçük testereler yardımıyla bu kemik üzerinde kesiler oluşturuyoruz. Herhangi bir kırma vesaire e, agresif işlemler yapmıyoruz. Kemikleri tamamen ayırmıyoruz. Sadece bunların ortaya doğru yanaşacak kadar serbestleştiriyoruz. Bu aradaki açıklığımız kapandıktan sonra e, daha ince ve güzel bir burun kemiğine sahip oluyoruz. Şekilde gördüğünüz gibi bu işlemlere herhangi bir kemik kırma yok. Çekiç kullanmıyoruz. Gördüğünüz bu küçük minik testerelerle kemiklerimizi daraltıyoruz, şekillendiriyoruz. Burun estetiğinde bu işlemi standart olarak neredeyse yüzde doksan beş hastamda yapıyorum. Kontrollü yapıldığı zaman bu kemik daraltma işlemlerinin hiçbir zararı yok. Bundan da korkmanıza gerek yok bu ameliyatlar gelirken. Herkese iyi günler.